Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi birinci bölümünden olan kareleri sizler için paylaşmaktayız. Ve gördüğünüz gibi Hande Erçel, e, bir fanıyla beraber çok güzel bir paylaşım yapmış. Çok güzel görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, e, Hande Erçel, e, karavan önünde, e, fanlarından biriyle çok güzel bir fotoğraf çektirmiş ve Instagram hesabından paylaşmıştır. Onlardan gelen en muhteşem görüntüleri sizler için topladım ve video şeklinde sunmaktayım. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi birinci bölümüne özel fotoğrafları sizler için, e, paylaştım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.